Herkese merhabalar. Bugün yirmi dört Aralık Cuma akşam sekizi çeyrek geçe dolar kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dolarda dip on yirmi dokuz seksen bölgesi olabilir demiştik dünkü analizde de. Dola, borsada da bir gün erken hareket ediyor dolara göre, aslında birbirine oldukça paralel hareket ettiğini sizlere göstermiştik. Ve özette de dolar T L'de on iki on altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Destek bölgesinin demin de söylediğimiz gibi on yirmi on dokuz seksen arasının olduğunu tahmin edebiliriz. Kısa vadede dip olmuş mu bu bölgeden olabilir demiştik. Dirençleri de on bir, on bir nokta iki, on bir nokta dört, on bir nokta altı seviyelerini yazmıştık. Şimdi grafiğe bakarsak arkadaşlar bugün en yüksek on iki nokta yirmi beşleri gördük. Açıkçası bu kadar e, hızlı bir dönüş e, bekliyordum ama bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. E, tabii ki bu da bugün e, Cumhurbaşkanı ve Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarından sonra oldu. Neden? E, söylediklerine göre e, eğer e, dolar çok düşerse altlardan alıp Merkez Bankası rezervini artırabiliriz dediler, dediler. Ancak şu an değil dediler. E, ama bu da piyasada tabii ki bir e, panik yaptı. Panik alışlarıyla beraber burada biz e, on bir elliden hızlı bir şekilde on iki yirmi beşlere doğru çıktık. Şöyle çekelim. Evet, on iki yirmi beşlere kadar çıktık. on bir hatta yirmiler bölgesinden on bir yirmiden on iki yirmiye, yani bir T L'lik bir atlayıştan sonra tekrardan aşağı doğru bir müdahale mi oldu bilmiyorum ama arkadaşlar bu da tekrardan aşağı doğru geldi. Yani burada acaba e, elinde doları e, olanların e, bir kere daha üstten çıkıp tekrar aşağıda e, satmaları için fırsat mı e, verdiler sorusu aklıma geliyor. Bunu takip edeceğiz. Şimdi e, bizim teknik olarak bakarsak ben arkadaşlar şuradaki mum grafiğine göre dolar T L'de dönüşün veya düşüşün bittiğine dair bir e, emare şu an için göremiyorum. E, birazdan galiba arkadaşlar burada e, yirmi bir sularında bir e, Cumhurbaşkanı konuşması olacak. E, canlı yayında açıklamalarda bulunacak. Dolayısıyla orada söyleyeceklerini bilmiyorum. E, orada söyleyecekleri eğer e, aşağı doğru e, baskıyı artırabilir. Eğer e, yukarı doğru bir hareket sağlayacak açıklama yapmazsa şu an için dolar T L'de e, tekrardan yukarı doğru döndük diyemem ben. E, ben bu şartlarda dolar T L'nin henüz dibi bulduğunu e, kabul etmek biraz erken olur. En azından pazartesini beklemek gerekiyor diye düşünüyorum. Asla yatırım tavsiyesi değil benim düşünceme göre. E, ve burada yine borsayla beraber hareket ettiğimizi söylemiştik size. Evet, borsa grafiği Burada gördüğünüz gibi borsa dolara göre birazcık daha önden gidiyor. Acaba eğer e, tabii ki müdahale olursa ayrı olay ama eğer o da pazartesi günü yönünü yukarı doğru çevirirse burada dolar T L'de acaba yönünü yukarı çevirir mi? E, ne demiştik geçen gün? Daha doğrusu dün arkadaşlar, bakın bir gün gecikmeli olarak e, dolar T L önce borsa düşmüştü. Bir gün sonra da dolar düşmüştü. Şimdi borsa yukarı doğru dönmeye başladı. Onu söyleyebilirim. Birazdan da detayına gireceğiz. Dolar T L'de ise böyle bir dönüş, yani soru işareti bence şu an e, henüz döndü diye demek için bence erken diye sizlere söylemek istiyorum. Ve burada yine e, pazartesi gününün kritik noktasını vereceğim. Bugün bilmiyorum, yani geceye doğru bir sürpriz olur da on ikilerin on iki nokta onların üzerine çıkarsak o başka ama e, ben şu an için on ikilerin altında kaldıkça e, günlük bazda düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Bakın on iki nokta on seviyesine vermiştik. Bu e, Fibo seviyesiyle de çakışıyordu. O seviyeye geldik ama tutunamadık gördüğünüz gibi. Dolayısıyla ben bu piyasada dönüşün olduğunu söyleyemem diye sizlere aktarmak istiyorum. Yatırım tavsiyesi tabii ki olmadan. Burada Fibo'yu hatta daha da yukarı çekmek lazım. on sekiz kırk beş veya on sekiz kırk bir görülmüştü en yüksek. Doğrusu neyse söyleyebilir arkadaşlar. Daha iyi bilenler vardır benden. O seviyeye göre bunu güncelleyebiliriz. on sekiz otuz beş gösteriyor ama ben bu yanlış olduğunu düşünüyorum bu verinin. Daha üst noktalar gelmişti çünkü. Ve burada daha kısa vadede bir Fibo'da e, oturtursak, evet on bir seksen, e, on bir yetmiş sekiz civarında bir bölge var arkadaşlar. Bu bölgenin üzerinde pazartesi e, takip edeceğimiz nokta bu olacak diye düşünüyorum. Bu seviyenin üzerinde kapatırsa borsa gibi yukarı doğru daha güçlü bir şekilde dönme ihtimali artacaktır diye sizlere aktarmak istiyorum. Ve analiz sistemimize geldiğimizde arkadaşlar ben burada dediğim gibi düşüş trendi devam ediyor. Ve düşüş trendinin de e, arkadaşlar dediğim gibi on bir seksen e, civarının pazartesi günü artık bugün e, bitiyor gibi gözüküyor. Herhalde böyle kapatırız. Bilmiyorum yani e, açıklamalardan sonra e, bir müdahale gelirse aşağı doğru on seksenlere on e, T L'lere doğru gider mi? Yani şu an için e, sakin gözüküyor. Bunu da yine bir gelişme olursa yorumlamaya çalışırız. Ama daha kısa vadeye bakarsak beş saatlik bazda arkadaşlar şu e, on yirmilerden on iki yirmiye kadar giden iki T L'lik yükselişin bir düzeltmesi sanki başlayacak gibi gözüküyor ve bunun da son haddesi şöyle söyleyeyim size on bir kırk beş. on bir kırk beşin altında bugünü kapatırsak ben burada on doksanlara doğru pazartesi geri çekilmeyi bekleyebilirim. Onu söylemek istiyorum. Şimdi birazcık daha teknik işlere gelelim. Şimdi burada dolarda on iki buçuk kritik demiştik hatırlıyorsanız iki gün öncesindeki yaptığımız analizde ve bir üçgen çizmiştik. O üçgeni bir, bir daha çizelim isterseniz. E, bence önemliydi.
Ve e, teknik analizinde çok güzel çalıştığı bir e, nokta olarak ben adlandırıyorum. Ve bunu da tekrardan e, doğrulamış olalım. Şimdi gördüğünüz gibi on iki buçuk seviyesi bizim için çok önemliydi. Gördüğünüz gibi tam on iki buçuklarda takılı kaldı. on iki buçuklar kırdıktan sonra resmen bir şelale geldi. Hatta bu üçgen yüksekliği kadar e, kabaca biz aşağı doğru eğer e, kırılımı oturtursak gördüğünüz gibi on sıfır üç e, bölgesi hemen hemen gelmiş gözüküyor. Belki biraz daha hassas oturtursak tam üçgen yüksekliği kadar aşağı geldi. Şimdi diyeceksiniz ki bu aslında direkt kadar da aşağı gidebilir. Evet, gidebilir e, teoride ama e, dolar T L grafiğinde bu ne kadar e, uygulanabilir? E, burada beş elli oluyor. Yani demek ki her e, formasyon olacak diye bir şey yok. E, biz burada beş buçuğun olması tabii ki imkansız arkadaşlar. Burada onu söyleyebilirim. E, burada e, bu gibi hareketlerin olması mümkün değil. Zaten sekiz dokuzların altına gelmesini herhalde devlet de çok istemez diyebiliriz. Şimdi e, birazcık daha şu üçgenin üst çizgisini görüyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki üst çizgiyi uzatıyorum. Bakın oradan kurtulduk. on bir ellilerin üzerinde kalmıştık. on iki yirmiye gittik. Tekrardan şu e, on bir yirmi beşlere gelecekmişiz gibi geldi bana. Eğer orası kırılırsa da on seksenler gelme ihtimali artacaktır. Hatta e, bu üçgeni belki de birazcık daha büyüteceğiz. Bu hale sokacağız. E, gördüğünüz gibi ters bayrak direkt yine burada da oluşmuş olacak. Yani burada kritik nokta bugünü nerede kapatacağız? E, bugünü on bir kırk beşlerin altında kapatırsak sıkıntı büyüyor diye e, konuşabiliriz. Şöyle göstereyim size. Bilmem e, daha iyi anlatabildik mi? Bu şekilde bir formasyon devam edebilir. Ama bunların hepsi teoridir arkadaşlar. Formasyonları anlatıyoruz. Eğitim setimizde de anlattığımız şekilde bilenler biliyor. Ama e, dikkate alarak illa olacak koşuluna şartlanmamak gerekiyor diye hep söylüyoruz. Şimdi beş saatlik bazda dediğimiz gibi on bir kırk beşler önemli. Günlük bazda da zaten on iki T L'nin altında kalacakmışız gibi gözüküyor. Dolayısıyla ben e, burada e, düşüş trendi devam ettiğini söyleyebilirim. E, dolarda düşüş trendi devam ediyor. on iki nokta bir altında kalacağız gibi. Pazartesi on yedi pardon on bir yetmiş sekize odaklanacağız. Bu seviyenin altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Destek burada on bir kırk beş arkadaşlar. on bir yirmi beş, on bir Ve on seksen seviyesini yazmak istiyorum. Direnç noktasında ise e, burada on bir yetmiş sekiz, on iki, on iki nokta on, on iki nokta yirmi beş diye gidiyor. E, uzak tarafta on iki elli var arkadaşlar ama yine de yazmakta fayda var diye düşünüyorum. E, öyle hareketler oluyor ki bir günde bu hareketlerin üstüne veya altına çıkabiliyoruz e, volatilite yüzünden. Peki bir de dolar endeksine bakalım. Onu da gerekirse yoruma ekleriz. Dolar endeksine baktığımızda evet şu çizgiyi çizmiştik hatırlıyorsanız, bu kalmış ve doksan beş nokta sekizleri bekliyoruz demiştik. En düşük doksan beş doksan dokuzlar gelmiş e, ve burada yani çok ilginç bir e, yataylık var. Dolayısıyla şu flamayı yukarı doğru kırıp e, doksan yedilerin üzerine çıkacak mı? Bunu bekliyor piyasa ve onu da gösterelim. Gördüğünüz gibi bu kanal içerisinde kalmış. Yani buradan e, önce doksan altı buçuğu kırması lazım ki doksan yedi ve üzerine gitsin. Aşağı gitmesi için de önce doksan beş seksenleri kırsın ki doksan beşlere doğru hareket oluşsun. Yani yatay bir durum var dolar endeksinde diyebiliriz. Evet, şu an on bir kırk beş kırk sekizlere doğru e, hareket başladı. Bilmiyorum Cumhurbaşkanı konuşuyor mu? Onun açıklamaları etkili olabilir. Takip etmenizde fayda var. Onu da yazalım. Cumhurbaşkanı açıklamaları önemli bu gece diye not düşelim arkadaşlar. Ve bir de borsaya bakalım değil mi arkadaşlar? Borsadan e, konuştuk o kadar. Evet, borsada arkadaşlar güzel e, bir toparlanma var. E, burada bütün indikatörler de toplanıyor, e, yukarı doğru toplanmaya başladı. E, yanlış özet değilse hemen onu bir kontrol edelim. Dünkü özette ne demişiz? Evet. Burada arkadaşlar e, düşüş trendi devam ediyor. yüz seksen dört bin altında kaldıkça demiştik. Bugün yüz yetmiş sekiz binden gelen tepki yükselişi yetersizliği dip oluşumu yüz altmış altı bin yüz elli sekiz bin arasından olabilir. Cuma veya pazartesi bu dibin e, dip noktasının oluşup oluşmayacağını inceleyeceğiz demiştik. Destek dirençleri verdikten sonra da dolar T L ile beraber hareket ediyoruz. Borsa bir gün erken davrandı düşüşte. Acaba yükselişte de bir gün erkenden davranır mı diye aktarmıştık. Şimdi o arkadaşlar çok e, sert bir hareket geldi. Şu an on bir on birlerin e, olduğu bölgeye geldik. Yani e, yani bakalım pazartesi günü kalıcı olacak mı? E, bunu takip etmek gerekiyor. Bu kanalın e, içerisine girdiğimize göre dolayısıyla e, on birlerin altını test edebiliriz. Onu söylemek istiyorum. Peki borsada da arkadaşlar e, dolar aşağı geliyorsa bir şüpheli baktım. Ona dikkat etmek gerekiyor. O yüzden yine de biz burada şunu söyleyeyim ben size. yüz seksen dokuz bin üzeri ve e, üzerinde tutunursa pazartesi günü Burada bir dönüşüm başladığını söyleyebiliriz. Aksi takdirde buradaki hareketin bir tepki yükselişi olup yüz doksan iki binler seviyesinde bitme ihtimali var. Yani şöyle bir hareket görebiliriz. Buna dikkat etmek gerekiyor ama ben burada yüz seksen üç bin, yüz seksen dört bin dün demiştik arkadaşlar. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça yukarı doğru riskler alınabilir diye düşünüyorum ama biz burada eğer yüz seksen dört bini tekrar aşağı kırarsak orada da stop loss kullanılması gerektiğini e, yatırım tavsiyesi olmadan söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, özetimizi yapalım. Borsada bugün e, yüz seksen dört bin aşıldı. Kritik yüz seksen dokuz binden kapattık. E, pazartesi yüz seksen dokuz binde tutunursak yüz doksan üç ve üzeri hedeflenebilir. E, ancak yine de bugün yüz seksen dört binlerden pozisyonu olan arkadaşlar yüz seksen dört stop olmak üzere yukarı hedefleyebilir. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlı bu e, seviyeleri veriyoruz. yüz seksen dört bin desteğimiz. Sonrasında e, yüz seksen, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş iki seviyesini yazabiliriz. Çünkü gördüğümüz en dip nokta. Onun altında dün de yazdığımız gibi yüz altmış altılar var. Ee, bir sert düşüş olursa ama onu yazmak istemiyorum. Dirençte ise arkadaşlar burada yüz doksan dört bin. Hatta yüz doksan dört diyelim şuna. Ee, sonra yüz doksan yedi var. iki yüz ve iki yüz üç bin e, karşımıza çıkacak rakamlar. Yani borsada bir ümitlenme durumu mevcut arkadaşlar. Ancak bu pazartesi günü de devam etmesi gerekiyor ki bu hareketin e, biz tepki yükseliş değil de yukarı doğru tekrar e, gidebiliriz. En azından iki yüz bin, iki yüz iki binlere kadar belki de gitme potansiyelimiz oluşabilir ama burada yüz doksan sekiz binlere gelince bence zorlanabiliriz diye düşünüyorum. Eğer yüz doksan dört binler e, pazartesi hızlı bir şekilde kırılırsa aklınızda bulunsun arkadaşlar. Evet, e, burada yayınımızın sonuna geliyoruz. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Ayrıca teknik analiz eğitim e, şartlarını öğrenmek için ve kayıt için buradaki mail adresine e, başvurabilirsiniz. Ve son olarak da kanalımıza abone olmak için buradaki e, arkadaşlar adrese tıklayıp abone olabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.